Merhabalar Scroll T V izleyicileri, ben Ömer Balk. Yine bir video incelemeyle karşınızdayız. Yanımızda Ali Yavuz Şahin var. Merhabalar.
Merhabalar Ömer. Hemen sözü devralayım ve fazla uzatmadan ürünümüzü incelemeye başlayalım. Galaxy Note sekiz sıfırı inceleyeceğiz bugün izleyenlerimizle beraber. sekiz sıfır biliyorsun iPad mini'ye rakip olarak çıkartılmış Samsung tarafından bir tablet P C. Aslında boyutları açısından da oldukça iyi yapıya sahip, iPad mini'ye rakip ol-, olabilecek yapıya sahip bir tablet P C olduğunu görüyoruz. Daha önce çıkan bu yedi nokta dokuz sekiz inç tabletlerin hani ben iPad'e pek rakip olduğunu söyleyemem ama Samsung gerçekten güzel bir işçilik çıkarmış ve iPad mini'ye rakip bir ürün çıkarmış diyebiliriz.
Evet.
Hemen ürünün yapısından bahsederek incelemeye başlayalım. İstiyorsan görmüş olduğun gibi polikarbonat dediğimiz hani plastik yapıya sahip bir kaplamayla yapılmış. Kenar çerçeveye baktığımız zaman gri alüminyum çerçeveye sahip olduğunu görüyoruz. Bu sayede e, tablet düştüğü zaman veya darbe gördüğü zaman dağılması önlenmiş, öyle söyleyelim aslında. E, çünkü bu çerçeve olmasaydı, plastik bir yapıya sahip olsaydı köşeden alacağı bir darbe yüzünden dağılabilecekti.
Evet, maalesef.
Genelde hani kare tarzı dediğimiz ürünler, e, dikdörtgen tarzı ürünler düştüğü zaman da köşelerinden darbe alıyor. Çünkü ağırlık merkezleri ortaya e, veya kenarların bir tarafına yakın olduğu için düşerken yön değiştirerek genelde köşe ucu yere veya yüzeye değiyor, öyle söyleyelim.
Maalesef.
Ve darbe aldığı yerden de e, e, diğer bölümlere doğru darbeyi ileteceği için darbe alacağı yerin çok sağlam olması gerekiyor. Genelde e, Samsung'un cep telefonlarına yaptığı e, bu e, hani tekniği tablet üzerinde de uyguladığını görüyoruz. E, normal polikarbon e, malzemeden bir cover, yani kapak ve üzerinde e, alüminyumdan bir çerçeve. Hemen sağ kenarına bakalım. Açma kapama tuşunun yan tarafında e, ses yükseltme alçaltma tuşu yer alıyor. Hemen ürün alt bölümünde görmüş olduğun gibi S Pen adını verdiğimiz Note e, özellikli telefon ve tablet P C'lerde bulunan bir kalem var. Bu şekilde çıkıyor ve tekrar yerine oturuyor. Aynı şekilde alt tarafta görmüş olduğun gibi hoparlör bölümleri var ve aynı zamanda micro U S B girişi var. Diğer bölüme baktığımızda ise S D kart girişinin olduğunu görüyoruz. Burada micro S D kart. Bu sayede cihazın depolama birimini altmış dört gigabayta kadar ekstra katabiliyorsun. Cihazın üzerinde ise on altı gigabaytlık bir depolama birimi var. Bu da aslında e, çok fazla oyun oynamıyorsan yeterli gibi ama oyun oynuyorsan, yani üç dörtten fazla oyun yükleyeceksen e, tablet P C'ne, özellikle de hani paralı biraz daha profesyonel oyunlar yükleyeceksen yetmeyebiliyor on altı gigabayt.
Evet.
Onu da hemen belirtelim izleyenlerimize. E, Android Jelly Bean dört nokta bir işletim sistemine sahip. Bu son dönemde biliyorsun tüm tablet P C'lerde evet çok popüler oldu.
Artık popülerleşti.
Hatta eski sürümler bile Jelly Bean'e update edildi, güncellendi. E, bu cihaz üzerinde de Samsung Android'in dört nokta bir Jelly Bean'i kullanmış. Fakat biz TouchWiz arayüzünü kullandığımız için Jelly Bean özelliklerini hani, e, çok fazla görmene de gerek yok aslında.
Pek fazla göremiyoruz açıkçası.
Saf bir Android çok fazla özelliğe sahip değil. E, ben o yüzden Samsung'u veya bu tarz firmaları seviyorum. Üzerine arayüz kurdukları firmaları hem geçişler olsun, kullanılan efektler veya birlikte gelen uygulamalar daha farklı özelliklere sahip oluyor ve kullanıcılara bir avantaj sağlıyor.
Özel.
Standart bir Android'de gelseydi bu tablet P C hani çok da albenisi olmayacaktı. Aslında TouchWiz arayüzü hani biraz da albenisini arttırıyor TouchWiz. Dış görünüşünden bahsetmişken arka bölümü hani plastik yapıya sahip olduğunu söyledik. Burada bir de kamera bulunuyor. Genelde bu tarz yapıdaki tablet P C'lerde kameraya rastlamıyoruz. Aslında e, Galaxy Note sekiz sıfır üzerindeki bu e, arka kamera beş megapiksel çözünürlükte fotoğraflar çekebiliyor. Bu fotoğraf çözünürlüğü ise oldukça yeterli. Tek eksiği kameranın yanında bir flash olmaması. Bu yüzden gece çekimlerinde oldukça kötü sonuçlar alıyoruz. Bu da normal yani. Ee, ön bölümde ise bir nokta üç megapiksel bir kamera bulunuyor. Bu da Skype veya diğer görüntülü görüşme yapabileceğim, e, uygulamalar için oldukça yeterli bir çözüm olduğu, e, söylenebilir.
Evet.
E, bunun yanı sıra ürünün sekiz inç ekrana sahip olduğunu söylemiştik. E, ama çözünürlüğünden bahsetmedik. bin iki yüz seksen çarpı sekiz yüz piksel çözünürlüğe sahip. E, son dönemde çıkan hani bundan küçük ekranlarda dahi Full H D çözünürlükleri görüyoruz ama, e, bu tarz bir ekranda bin iki yüz seksen çarpı sekiz yüz pikselin oldukça yeterli olduğunu söylemeliyim.
Yani.
yedi yüz yirmi p videolara kolaylıkla erişebiliyorsun. Yani bin seksen p videoyu bu ekranda çok detaylı göremeyebilirsin.
Yani.
Yan yana koyduğun zaman tabii ki hem renk açısından hem de detay açısından çok farklılık görebiliyorsun.
Fark olacak tabii.
Yani farklılıkları görebiliyorsun. E, ama, e, olmasa da çok önemli değil aslında. Oldukça, e, küçük bir ekran ve bin iki yüz seksen sekiz yüz çözünürlük yeterli aslında. Hala ki hani normal on üç nokta üç içi inç dizüstü bilgisayarlarda bin üç yüz altmış altı çarpı yedi yüz altmış sekiz piksel çözünürlükte ürünleri olduğunu görüyoruz ki hani sekiz inç bir üründe bin iki yüz seksen sekiz yüzün oldukça iyi olduğu, e, söylenebilir.
Evet.
Videonun başında belirtmeyi unuttum. Ürün üzerinde dört çekirdekli bir işlemci kullanılmış ve bir nokta altı gigahertz frekans hızına sahip. Bu performansta herhangi bir sorun yaratmıyor. Tüm oyunları kolaylıkla açabiliyorsun ve, e, grafik performansının da oldukça iyi olduğunu söylemeliyiz. Aynı zamanda da, e, bu işlemciye destek olarak iki gigabayt bir bellek kullanılmış. Bu tarz ürünlerde hani iki gigabaytın standart olmasını istiyoruz artık. Çünkü bir gigabayt oldukça yavaş kalıyor.
Evet, yavaş yavaş.
Ee, biraz daha telefonlara yönelik, orta seviye telefonlara yönelik. Tablet P C'lerde artık iki gigabayt e, en az seviye olmalı. iki ve dört olmalı. iki kullanılmasına sevindik aslında. E, geçişlerde oldukça akıcı olduğunu söylemeliyiz. Aynı zamanda YouTube gibi videolarda da, e, oldukça hızlı buffer ediyor. Bu da bellek sayesinde yapılandırılıyor. E, onu da hemen belirtelim. E, bunun yanı sıra Samsung'un tabii ki, e, çoklu ekran desteği bulunuyor. Bu çoklu ekran desteğini aslında sana göstermek istiyorum. E, oldukça sevindirici. E, bir video izlerken aynı zamanda bir web sayfasında da kolaylıkla dolaşabiliyorsun. Hemen istiyorsan açalım galerimizi. Bir tane videomuz var. Burada görmüş olduğun gibi videomuzu tıkladık. Ee, bu H D bir video. Hemen köşeden ekranı ufaltıyorum. Görmüş olduğun gibi ufaldı. Sesini kısalım istiyorsan. Ee, ve ardından şimdi bir tarayıcı açacağım. Tarayıcı açalım. Buradan sitemize bağlanalım. Görmüş olduğun gibi istediğin yöne de çekebiliyorsun ekranı aynı zamanda. Bu da sevindirici aslında. E, sadece bir yere bağlı, bağlı kalmıyor ekran. İstediğin yönde hareket ettirebiliyorsun. Şu an video izlerken aynı zamanda da bir web sitesinde kolaylıkla dolaşabiliyorsun. Bu çoklu ekran desteği sayesinde bunun gibi uygulamalarda da kolaylıkla gezebilirsin. Bu en beğendiğim özellikler arasında yer alıyor. E, bunun yanı sıra e, ekran paylaşımı yapabiliyorsun. E, videomuzu tekrar tıklayalım. Çift tıkladığımızda açıyoruz. Bu videomuzu e, istersen kolaylıkla paylaşabilirsin. Paylaş seçeneğine tıklıyorum ve Wi-Fi Direct'e bağlanıyorum. Wi-Fi Direct sayesinde kullanılabilir cihazları görüyorum ve kolaylıkla videoyu veya bir sesi diğer cihazlara da paylaşarak aynı anda mesela bir P D F sunumu yapıyorsun. Sunumu aynı cihazlarda da gösterebiliyorsun. Bu da güzel özellikler arasında yer alıyor. Ee, bu P D F sunumundan bahsettik. Özellikle ofis kullanıcıları e, bunu kolaylıkla kullanabilirler ama tabii e, masada oturan kullanıcıların da aynı zamanda birer cihazı olması gerekiyor önde görmeleri için.
Evet.
Onu da belirtelim buradan. Son olarak hani Cloud Computing'den bahsetmek istiyorum. Dropbox biliyorsun Android'le birlikte e, kolaylıkla kullanılabiliyor. Samsung'un ürünlerinde de direkt default olarak geliyor. Bu cihazı aldığınız zaman Samsung size elli gigabaytlık bir Dropbox alanı veriyor. Bu oldukça, evet senin de söylediğin gibi inanılmaz aslında.
Oo, inanılmaz.
E, bura, burada yedekleyebileceğin her şeyi kolaylıkla elli gigabayt üzerinde yedekleyebiliyorsun. E, bu elli gigabaytı da cihaz sende olduğu sürece kolaylıkla kullanabilirsin. Bunun yanı sıra Samsung'la birlikte hep bunun yanı sıra bunun yanı sıra diyorum aslında videomuzun başına söylemiştim. Hani fazla uzatmak da istemiyorum. Birçok özelliği var değinmediğimiz ama e, bir tableti tablet P C yapan aslında e, markanın sunduğu e, katma değer, üzerine sunduğu katma değerler.
Evet.
Bunlar da uygulamalarla belli oluyor. Samsung birçok uygulama sunuyor işte. E, Samsung Hub, işte TouchWiz arayüzü sayesinde e, yine Samsung'un kendi uygulamaları sunduğu kendi mağazası vesaire vesaire. Ama bir, e, bir uygulaması daha var. Watch On uygulaması. Bu uygulama sayesinde de bir televizyona veya bir D V D player'a, bu Samsung özellikle olmayabilir. Yani Samsung markası olmayabilir. L G olabilir veya Vestel olabilir. Kolaylıkla kablosuz ağ üzerinden bağlanıp e, ekrandaki görüntüyü değiştirebiliyorsun. Sesi açıp kapatabiliyorsun ve e, sana verdiği imkanları kolaylıkla kullanabiliyorsun. Bu da beğendiğim özellikler arasında, Samsung'un son olarak sunduğu özellikler arasında yer alıyor. Genel olarak ürüne, ürüne baktığımız zaman hemen Toparlayayım istiyorsan. Performans açısından oldukça yüksek seviyeye sahip iPad mini'ye rakip olabilecek bir e, tablet bilgisayar. E, aynı zamanda e, dokunma özellikleri açısından e, bana şimdiye kadar oldukça yüksek hani e, destek sunabilen tek tablet P C olduğu, olduğunu söyleyebilirim. E, bu tablet P C sayesinde hani ben normalde bir iOS kullanıcısıyım. Android çok fazla sevmiyordum.
Evet, maalesef öylesin.
Bu da e, ekran ve e, ekranın sunduğu deneyimden kaynaklanıyordu. Ama Samsung Galaxy Note sekiz sıfır bunu aşmış. E, istediğiniz her şeyi kolaylıkla yapabiliyor ve hızlı bir şekilde yapabiliyor. E, hani bir tabir vardı da yağ gibi akıyor deriz ya.
Aynen öyle.
Gerçekten yağ gibi akıyor. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Ama fiyat açısından biraz yüksek seviyede, bin lira ve bin liranın hemen üzerinde konumlandırılmış bir fiyat. Eğer e, bu tablet bilgisayarı altı yüz ile yedi yüz lira arası satsalardı e, sanıyorum kapış kapış giderdi bu tablet bilgisayar.
Kapış kapış giderdi.
E, performans açısından yine söylediğim gibi bu tarz ürünler arasında en iyi performans sunan ürün olduğunu söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Ee, bir başka incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.